Bugün 8 Mart 2025, işte günün haberleri. Bugün biliyorsunuz çok özel bir gün. Bugün Dünya Kadınlar Günü. Kadınlar hala hakları için mücadele ediyor ve ayrımcılığa uğruyor maalesef. Almanya'da bile durum farklı değil. Hatta Almanya Federal Meclisi'nde kadın vekillerin sayısı erkeklerle kıyasla çok daha az. Almanya Cumhurbaşkanı Frank-Walter Steinmeier de bu durumu eleştirdi. Kadınların siyasette ve iş dünyasında eşit haklara sahip olması gerektiğini vurguladı. İlk haberimiz birçok yolcuyu ilgilendiriyor. Özellikle Türkiye'ye gidecek olanlar, seyahat edecek olanlar iyi dinleyin lütfen. Eğer önümüzdeki günlerde özellikle pazartesiden itibaren seyahat etmeyi düşünüyorsanız dikkatli olun. Çünkü Almanya'daki büyük havalanlarında grev olacak ve bu grevler uçuş trafiğini ciddi şekilde etkileyebilir. Eğer uçuşunuz varsa havalanına gitmeden önce durumunuzu mutlaka kontrol edin. Sıradaki haberimiz de Almanya'dan, Sachsen-Anhalt eyaletinden. Orada 26 yaşında bir Afgan mülteci komşusunu tehdit ettikten sonra polise bıçakla saldırdı. Polis olaya müdahale etti ve gencin üzerine ateş açtı. Ağır yaralanan Afgan mülteci olay yerinde hayatını kaybetti. Tabii ki olayla ilgili soruşturma açıldı ve devam ediyor soruşturmalar. Polis memurlarının orantılı güç kullanıp kullanmadığı araştırılıyor. Almanya'da da polis şiddet vakaları zaman zaman tartışmalara yol açıyor. Özellikle mültecilere yönelik polis müdahaleleri toplumda büyük yankı uyandırıyor. Tabii ki bu olayın detayları ilerleyen günlerde daha netleşecek. Ve sıradaki haber komşumuz Avusturya'dan, ancak Almanya'yı da yakından ilgilendiriyor. Avusturya hükümeti Suriyeli ve Afgan sığınmacıların aile birleşimini durdurma kararı aldı ve ülkede acil durum, Notlage ilan etti. İçişleri Bakanı Gerhard Karner aile birleşiminin derhal durdurulması gerektiğini belirtti. Karner AB Komisyonu'na yazdığı mektupta Suriye ve Afganistan'dan gelen yoğun göçün eğitim sistemi ve diğer kamu hizmetlerine aşırı yüklendiğini ve kapasitenin aşıldığını ifade etti. Ve bu durumun güvenlik, ekonomi ve sosyal devlet üzerinde uzun vadeli etkileri olabileceğini de vurguladı. Tam da bu nedenle uluslararası koruma statüsüne sahip kişiler için aile birleşiminin askıya alınmasının gerekli olduğunu belirtti. Avusturya ayrıca Suriyeli sığınmacıların ülkelerine geri gönderilmesini planlıyor. Suriyelilerin sığınma statülerinin gözden geçirilmesini ve geri gönderme programlarının hazırlanmasını istedi. Dışişleri Bakanı Alexander Schallenberg, zorunlu geri göndermelerin ancak Suriye'de güvenliğin sağlanmasıyla mümkün olacağını ve bunun ne zaman gerçekleşeceğinin belirsiz olduğunu belirtti. Bu gelişmeler Avusturya'nın göç politikalarında önemli değişikliklere işaret ediyor ve Avrupa Birliği içinde tartışmalara yol açıyor ister istemez. Ve bu durum Almanya'nın sınır güvenliği ve mülteci politikalarını yeniden gözden geçirmesine neden olabilir. Ayrıca Avrupa Birliği içinde dayanışma ve ortak göç politikaları konularında yeni tartışmaların başlamasına yol açabilir. Ve son olarak günün tavsiyesi, havanın tadını çıkarın. Almanya'da hava hafta sonuna kadar çok güzel olacak. Sıcaklar 18, hatta bazı bölgelerde 20 dereceye kadar çıkabilir. Ancak maalesef pazartesiden itibaren havalar yeniden serinleyecek ve daha soğuk olacak.